Herkese merhaba. Bugün Instagram'dan anket yapmıştım. Sorularınız varsa onları cevaplayacağım diye. Bugün onları cevaplayacağım. Hepsini şey yapmadım. Hepsini almadım sorularını. Buraya yazdım. Zaten çok fazla yoktu. İlk soruyu okuyorum. Neden işaret diliyle şarkı söylüyorsun? Neden söylüyorum? Çünkü açıkçası hoşuma gidiyor. Yani dinlediğim, beğendiğim şarkıları işitme engellilerin de anlamasını, yani bir nevi duymasını istiyorum. Bu yüzden böyle bir şey yapıyorum. İşaret dilini nasıl öğrendin? Bunu anlatmıştım aslında. Tekrardan söyleyeyim. Tek başıma öğrendim. Pratik yaparak 3 yılda falan <laughs> anca zorla oldu biraz. Neden öğrendin? Demiş bir arkadaşımız. Neden öğrendim? İlk zamanlar hevesti açıkçası. Yani merak ediyordum nasıl bir şey olduğunu. Daha sonra bir sürü işitme engelli arkadaşım var bu arada. Onlarla iletişim kurdukça daha çok hevesim geldi. Yani onlarla daha çok irtibatı, onları daha çok anlamaya karar verdim. Onlarla daha çok konuşmak istediğim için bunu biraz daha geliştirdim açıkçası. İlk zamanlar hevesti, kabul ediyorum. Çünkü o zamanlar çok popülerdi, aşırı popülerdi. Ama işitme engellileri anladıktan sonra daha çok ilerletmek istedim. Bu yüzden öğrendim. Nereliyim? Bu çok uzun, karmaşık. Aslen Sinopluyum. Babam Sinop Ayancıklı. Annem Bilecik Söğütlü. Şimdi kütük orada ama doğma büyüme hep Söğüt'teyim. Söğüt'te olduğum için yani şimdi Söğütlüyüm desem babam şey yapıyor. Sinopluyum desem annem gönül koyuyor. Ben de bilmiyorum nereliyim. <laughs> Hepimiz kardeşiz, hepimiz Türkiye'liyiz. Twitter'ın var mı? Twitter'ım var. Twitter. <laughs> Twitter'ım var ama şöyle çok komik bir şey anlatacağım onunla ilgili. Daha Instagram falan yeni çıkmıştı. O zamanlar biz yaşlılar <laughs> Facebook kullanıyoruz. Sonra ben Twitter'a geçiş yaptım. Arkadaşlarım ısrar etti daha doğrusu, hani Twitter aç, sana da açalım işte bizim de var vesaire de. Dedim açalım. Açtık. Akın akın takipçi geliyor o zaman. Yeni açtım. Hep de böyle popüler insanlar.
İşte Semih Varol falan. Ben böylece bir kasıldım, havaya girdim falan. Tabii ki hepsi fake hesapmış. <laughs> Sonradan anladık. Herkes böyle o Semih Varol takip ediyor falan. Hepsi fake'miş. Ondan sonra bir gün Metin Şentürk beni takip etti. Ben nasıl mutluyum kardeşim. Yani dedim Mustafa e, Şem, e, pardon Semih Şentürk dedim beni takip etmiş falan, heyecan heyecan dedi. Abla, Semih Şentürk görmüyor ki. <laughs> Adam görmüyor ki. Yani hala onu unutamam. O günden sonra zaten çok fazla bir daha Twitter kullanmadım hiçbir zaman. Yani bayağı kötü olmuştum. Dokunmuştu. Kaç kardeşsin? İki kardeşiz. Bir de benden küçük var böyle. Küçük dediğime bakmayın. Yaşı küçük ama <laughs> boyu büyük. Ne zamandır kapalısın? 1,5 ay oldu. Daha önce de kapanmıştım. Açıldım. Sonra tekrar kapanmaya karar verdim ve çok kararlıyım. Net, kesin. 1,5 aydır yani kapalıyım. Ve hiç pişman da değilim. Çok güzel içeriklerim var. Devam etmeyi düşünüyor musun? Devam etmeyi düşünüyorum. Hatta daha da ilerletmeyi düşünüyorum. Çok yakında sürprizlerim var. Yani bunu çok farklı boyutlara, yani tek bir şeyde kalıp sadece şarkı çevirisinde kalmayıp daha da ilerletmeyi düşünüyorum açıkçası. İlerleyen zamanlarda zaten göreceksiniz. Bu kadardı. Teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın.